Merhaba arkadaşlar. Ee, bu aralar pek video gelmiyor biliyorum ama e, ödevleri biraz fazla yoğunlaştım. Az gelse bile ödevleri fazla yoğunlaştım. Ayrıca sınırı da var bu tablete bakmanın. O yüzden e, yazın daha çok video gelecek. E, yazın belki hafta içi bir tane Graphic Trucks tanıtma videosu bile yapabilirim. Bugünlerde yani biraz böyle derse falan abandım. Olmasa bile dersim çok. Ee, o yüzden yani beni takip edenler ve abone olanlara söylüyorum. Veya beni yeni izleyeceklere. Ee, kanalım daha yeni kurulmuş bir kanal ve çok az abonem ve çok az like'ım var. Ee, bu yüzden e, abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de e, ailenin e, enleri videosu için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.